Ankara Emniyeti açısından yani suç işlemek alışkanlık haline geldi maalesef ki. Biliyorsunuz hani yasal eylem yapma hakkımız sadece Ankara'da değil, yani Türkiye'nin dört bir yanında son dönemde kadın hareketinin büyümesiyle beraber aslında engellenmek isteniyor. Sürekli buradan doğru bir saldırı altında oluyoruz. Bizim mücadelemiz kendi yaşamlarımıza ait bir mücadele ve yaşamak için mücadele ediyoruz aslında. O kadar gerçek bir şey ki hepimiz açısından bunun verdiği güçle sürekli bu saldırılarla karşı karşıya oluyor, oluyoruz. Ya bu biz bu aklı da tanıyoruz aslında. Devletin uygulamış olduğu hani o kadın düşmanı politikaları, aileye sıkıştıran, dinci gerici politikalarla aile içerisinde kadının var olmasını sağlayan o erkek bakış açısıdır bu aslında. Hani emniyet de kendi e, koruyuculuğunu yaptığı iktidarın politikasıyla saldırmış oluyor baktığımızda. sekiz Mart'a e, katıldı kızınız, haberiniz var mı? E, ikincisi de özel olarak mesela kadın savunma açısından şunu söyleyebiliriz. Bütün arkadaşlarımıza mor mekana gidiyor, haberiniz var mı? Yani doğrudan aslında kendi kurumumuzu, Kadın Savunma Mor Mekan Derneği'ni hedef haline getirecek şekilde bilgilendirmeler yapılmış. Bir yıldırma politikası sonuç olarak e, mücadele yürüten herkes e, insan. Hani bütün e, duygu e, çarpışmalarını da kendi içerisinde yaşıyor. E, bir psikolojik şiddet süreci görüyoruz biz. Hani önceki bunun adına şiddet demek gerekiyor çünkü. E, düşünsenize yani sadece kadın olduğunuz için, sadece mücadeleye katıldığınız için aslında e, bildirimde bulunuluyor. Yani yasal olmayan bir e, şekilde bildirimde bulunuyor ve kendisi emniyet e, diyenler tarafından aranıyor. Orası da bir soru işareti. Yani ailelere bildirim yapılmış ya, bizi merak edenleri açıklayalım bir kez daha. Biz hani yıllardır çocuk istismarına karşı çocukların yanında olanlarız. Biz bir kadın sadece şiddete uğradığı için alo ettiğinde sabah ya da gece fark etmeksizin yanına koşanlarız. Biz boşanma hakkı, nafaka hakkı gasp edildiğinde nasıl yaşayacağını dert eden her kadının o derdini ortaklaştıranlarız. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi çok yaşamımıza ait bir mücadele veriyoruz ve yaptığımızdan çekinmiyoruz. Tam tersi onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz ve e, bu alışkanlık haline gelen, sistematik şekilde yürütülen saldırı biçimlerine karşı da hem Ankara'da hem de Türkiye'nin dört bir yanında mücadele etmeye, feminist mücadelemizi büyütmeye devam edeceğiz. Emin olun ki e, aynı gökyüzü altında milyonlarca yıldızdan bir tanesiyiz biz. Yalnız hissettiğimizde bunu düşünelim, birbirimize ulaşalım, birbirimizi savunalım.
sekiz Mart'ta kadınlar öfkeleriyle sokaklardaydı Türkiye'nin dört bir yanında. Hiçbir zaman vazgeçmediler ve vazgeçmeyecekler. Ankara Emniyeti de <laughs> yıllardır yapmış olduğu baskı ve zulme tekrardan devam etti burada. sekiz Mart'a katılmış olan, özellikle de ön saflarda yer almış kadınların ailelerini ve bireyleri meşru şiddet yöntemiyle, taciz yöntemiyle aradı. Arananlardan biri de bendim.
Resmi bir yolla aramıyorlar bu arada. Şahsi bir numarayla arıyorlar sizi. E, gayet sevecen bir ses tonuyla bir kadın polis olduğunu ve kahve içmeye <laughs> davet ettiğini söylüyor. Dinledi, dinliyorum buyurun dedim. Yanlış bir örgüt içerisinde olduğumu, yanlış bir yolda ilerlediğimi, bulunduğum kadın örgütünün aslında görünen yüzünün bu olmadığını ve bunun küçük bir kulağa su kaçırma operasyonu olduğunu açıkçası dile getiriyorlar. E, yaptığımız görüşmede e, kısa bir aslında psikolojik savaş verdiğinizi görüyorsunuz. Çünkü ararken karşınızdaki birey nerede çalıştığınızı, ne iş yaptığınızı ve nelerden korktuğunuzu bilerek sizi arıyor. E, ailesi aranan kadın arkadaşlarda da aslında korktuklarının aile baskısı olduğunu bilerek aramışlar. İşte bizim gibi çalışan kadınlarda da ekonomik krizin yarattığı süreçlerden dolayı işimizin en önemli faktör olduğunu bilerek arandık. Görüşmeyi sonlandırdığımda şunu dile getirdim. Bilinçlendirme çabaları için teşekkür ettiğimi, lakin bunun hukuksal bir yöntem olmadığını ve ben bulunduğum yerde mutlu olduğumu, bu baskı ve zulümle kadınları daha da güçlendirdiklerini ve sokaklarda olmaya devam edeceğimizi. sekiz Mart'taki gece yürüyüşü, altı Mart'ta yapılan kadın eylemlerinin hepsi aslında Ankara'da bilinçlenme çabaları, bilinçlenme çalışmalarının çok hızlı yürüdüğünü, çok kaliteli yürüdüğünü ve çok iyi ilerlediğini gösterdi. Ve Ankara Emniyeti bir kez daha kendi korkusundan, kaybetme korkusundan daha fazla psikolojik bir savaşa girmeye başladı. Yapmış oldukları zulüm ve as, yani zulüm, baskı ve tacizle aslında kadınlardan bir kere daha ne kadar nefret ettiklerini, eril dilleriyle ne kadar kadınları ötekileştirmeye çalıştıklarını gösterdiler. Biz kadınlar olarak e, kirpi yere düşen her kadın için mücadele etmeye devam edeceğiz ve karşılarında duracağız. Bugün bize sakinelerden kalan, rozalardan kalan sözler de yollarda yollarımızdır ve sözlerimizdir ve asla vazgeçmeyeceğiz bundan. Nefes alan, kendi karşılarında duran her şeye öfkeliler ve şiddetliler. Sadece kadın değil, şu an bir kadınlar zaten gözlerini en çok korkutan şeyler. Çünkü kadınlar asla sokakları ve meydanları bırakmadı. Bir gün bu ülkede gerçekten barış olacaksa, bir gün bu ülkede gerçekten özgürlük olacaksa kadınların özgürlüğüyle başlayacaklarını biliyorlar ve korkuyorlar. Kadın özgürleşti, toplum özgürleşecek ve kadınlar özgürleşmeye başladılar. Daha da fazla özgürleşecekler. Biz buradayız, gitmiyoruz. Özgürleşeceğiz ve barışı bu ülkeye getireceğiz.